Hepinize merhaba. Ben Mahmut. Şaka arkadaşlar, şaka. Bugün Garena oynayacağız. <laughs> Ne ben böyle konuşuyorum? <sighs> Tamam. Bak bunlar saatliyse bunlar niye saatli değil? Allah bilir neden böyle yapar. Bu arada ben çok merak ediyorum. Yüzle. Arkadaşlar ben Mahmut. Ya ben niye bebek YouTuber'a özür dilerim. Alım Tuğçe. Şimdi Tuğçe videonun olduğunu tanıtacağız. Merak ediyorum. İçeriden ses geliyor olabilir. Ben sesini iyice kısmışım. Abone olun bakın. Abone olmazsanız. Acaba sesim geliyor mu ya? Neyse ben bu videoyu yayınlamadan önce izleyeceğim zaten. Olmadıysa tekrar. İşte. Allah. Girdik bakalım Tuğçe burada mı? Hocam bu kız niye artık girmiyor oyuna bro? Oyuna mı sildi anlamadım gitti. Ya bu kedi artık acıkmıyor. Arkadaşlar bu arada bu kedi artık acıkmıyor. Bir sorun mu var ama nasıl böyle Salim. Kedim dışarıda kaldı. Ya kedi. Gel. Ben seni bırakmam. Ben kedimle beraber oynayacağım. Oha. Oha, kedimle beraber oyuna girdim. Bu başka bir kayıttı arkadaşlar. Videoyu çekmiştim. Bir tane video taktım. Abi ben tek başıma. Ha yok. Ya bu Tuğçe. Burada bir gücü var. Sesimi ya açmıyorum fazla. Ana. Oyunun bug'ını buldum. Erik dalı gevrektir. Erik. Hadi ben buradan çıkmanın bug'ını buldum. Şaka. Ben çok şakacıyım. Emal. Ya niye oldu?
Ben buna takas ediyorum. Bunlar benim dostum. Kapan. Emol. Dostum. Michael. Allah! Geliyor! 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 Gelme. Ne kapana sıkışsak var ya. Şimdi çıkmaz sokağa gelmeyelim. Çıkmaz sokağa gelmeyelim. Açıl lan. Ka oraya gitme. Ha, tamam. Gidelim. Aç. Oğlum kaç saniyemiz var oğlum? Varmıştı. Ben hiç bulamadım. Ya nerede acaba ya? Hepsini bulamadım. İnsan bir bulur be. O iki tane kaç tane çıkmış. Ne? Evet. Ne? Çok yanlış bir şey kullanmışız arkadaşlar. Çok kötü bir şey kullanmışız. Ha bunu öpenlerini kullansak değil mi? Temiz değil. Aa temiz değil. Temiz değil. Mermi. Ya bir gitsene abi. Bunlar ben bulacağım. Gitsin dedim. Ha, koş. Koş. Yani. Ya abi aç lan şu duvarı. Aç şu duvarı aç. Heh. Bir kaldık. Yardırmak. Lan beni al. Heh. Son anda atlattık. Oğlum dümdüz yardırmam inşallah doğru geliyorum. Pam. Yardırmam burası. Yerine de göstermiyorum ama. De. Helal koy lan. Ben şuraya koyacağım. Koy koy. Koy. Ha. Ulan Uğur ile kara kedi mi oynadık lan? Bak. Ne oldu?
Hocam bu çocukluğumun çizgi filminin şarkısı ya. Aga be. Aa, şu an devam ediyor da şaka şaka çocukluğum. İzlediğim bir... İşte. Ben tekrar gideceğim. Ben gireceğim. Benim canım girmek istiyor ben. Ben bir de oynamak istiyor. Çok iyi oynayamaz. Hocam bunu oyun şeyini yok arkadaşlar. Ne yapayım kardeşim? Esma benim arkadaş. Aha. Ha Kara. Lan ben buna çıkmayı bug'ını bulmuştum ya. Vallahi. He, unuttum. Nasıl? Bak şöyle bir şey yapıyorduk ama işte şöyle miydi? Yok. Neyse. Ben korkuyorum. Ben tek gidiyorum. Bunlar niye yüz ki? La. Hocam. He. Hocam. Uçuyor. Ana. Ha ben böyle bir ses geldi ki. Acaba yerleri değişti mi yoksa Allah ne kaç. Allah ayı. Ayı mı lan bu? Eyvah. Ayı geliyor. Allah Polat abi. Koş. Allah kaç. Kaç kaç. Buraya gelebiliyor. Yardır Poyraz. Yok. Yardır. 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 Eyvah. Ya ben sıkıştım. Perfect. Lan fake atamıyormuşuz. Allah. Beni de. Ya gidin benim. Çıkmak yok mu hocam ya? Heh. Açık. Bunlar harbi deli sanki alaması göremiyor. Göremiyor. Tuğçe hala gelmedim arkadaşlar. Sıdık dostum. Abi sen de bir sus ya.
Ben Tuğçe. Hocam bu kız girer. Atıyorum. Cerenimo. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Ya bıktım şu canavara ha. Başlayacağım bu canavardan da size de. Hocam. Bir sene eksik. Hocam bunlar değil mi? Ya abi buradan çıkmanın bug'ı neydi ya? Vallahi hatırlıyorum. Öyle bir şey vardı. Ama işte. Akıllı. Vallahi düştü hepsini ben. Bu hemen buldum. Hadi koyarlara da. Lan. Oha lan. Sen maşallah. Gel. Ha. Bir de gel Feriha. Çıkamadık şuradan. Allah. Korktum. Allah. Korktum oğlum, bir insan nasıl? Allah şuradan korkarım. Zaten cüceler geçebiliyor ki oradan. Akıl var, mantık. Gel bomba. Bombacı Sülay. Sülay. Ay Süleyman. Neyse işte. Neyse ne. Lan Polat. Polat abi. Daha bulamıyorum. Kaçmaksa geri yoldan nasıl bulacağım? Ha, buraya. Bizim bombacı mülayim yolu gösteriyor ama bu gitmiyor herhalde. İnşallah gece olur yoksa. Oğlum inşallah. Heh. Bir bakayım. İnşallah ona doğru gitmiyorum da kaç lan. Kaç. Gel geriye doğru koş. Geriye doğru koş. Oğlum sen niye oynuyorsun? Koş. En yakın şurası. Birini almaya diğerini al. Ya aç şuraya hadi ya. Dön çalsın. Ama seni orada görüyor bu arada. Dolandırıcı. Sahtekar. Beni niye unuttun? Ama senin gibi insan. Allah! Dolandırıcı.
Ben bilmiyordum dolaba girebileceğini. Ama artık bundan sonra ezber. İnşallah öyle bir şey vardır, yoksa uzun video 12 olmuşlar. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. 10 dakikayı geçmiş. Aslında bir saat çıkarım da işte 10 dakika oldu. Tuğçe bana dedi 10 dakika olunca videoyu kapat. Ben YouTube'dayım arkadaşlar. Yeni kanalları daha yeni. Bu muhtemelen 5. ya da 4. video olacak. Kedi gel. Tuğçe geldi mi? Allah'ım yarabbim. Dur. Tuğçe nerede? Gözükürse ben evimin önünde. Kapıyı. Şuralarda bir yerlerdeydi ama oyuncu olmadığı için gözükmüyor olabilir. Gul gul yazan Tuğçe yazan. Tuğçe. Gul gul. Gul gul. Of Tuğçe. Tuğçe. Şöyle ana boyun. Aa, dur. Aa, adam. Aa, bu at. Ben uyduruyorum adı. Şimdi gelmedi. Arkadaşlar dur bir yandan maskemizi görünsün la. La dur. Heh. Ya bir dur yerine. Arkadaşlar benim kara mahire bilirim. Arkadaşlar bu muhtemelen 4 ya da 3. 5. video ya da 6. olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kral oyuncuya kışkırtma gelecek ama Tuğçe ile tabi görüşürsek nasıl bir kışkırtma gelecek bilmiyorum. Sadece kışkırtma gelecek diye haberim var. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olup, tekrar söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.